Evet, Turkuaz Medya'dan tekrar kıymetli izleyicilerimize merhaba demek istiyorum. Aynı zamanda bildiğiniz gibi bundan sonra yayınlarımız TV'den, televizyondan naklen yayınlanacak. Tabii programlarımızın kimisi canlı, kimisi banttan olacak. Ege'de sular ısınıyor başlığı attıktan sonra doğal taş sektöründeki İMİB, Ege İhracatçı Birlikleri, Batı Akdeniz İhracatçı Birliklerinin seçimlerinin yaklaşmasıyla birlikte gerçekten seçim atmosferi kendini iyiden iyiye hissettirmeye başladı. Dünya Mermer Başkenti olarak bilinen Afyonkarahisar'ımızda ilk toplantıyı İMİB Başkanı Sayın Aydın Dinçer tarafından Akrones Otel'de butik bir toplantı gerçekleşti. Aşağı yukarı 1500'e yakın irili ufaklı işletmenin olduğu, 300 tane ihracatçı firmanın olduğu Afyonkarahisar'da toplantıya bürokratlar da dahil olmak üzere, İMİB yönetimi de dahil olmak üzere toplamda 44 kişi katıldı. Neden böyle butik bir toplantı yapıldı? Elbette ki Sayın Aydın Dinçer bunu açıklayacaktır. Garip olan ve tesadüf olan, köşemde de yazmıştım ki 1-1,5 aydır Afyonkarahisar İscehisar Mermerciler Derneği tarafından yapılan ve doğal taş sektörü üzerindeki fikir istişaresi şeklindeki ziyaret ve temaslar sonrasında Ege İhracatçı Birliklerinde veyahut da TÜMMER'de veyahut da İstanbul İhracatçı Birliklerinde nasıl bir yol haritası çizileceğinin argesi yapılmıştı. Firmalar ziyaret edilmişti. Görüş alışverişleri yapılmıştı. Bu anlamda işte bugün, yani bu akşam, cumartesi akşamı Budan Termal Otel'de doğal taş sektörünün buluşması gerçekleşecek. Afyonkarahisar'dan Ege İhracatçı Birliklerine şu an için adaylığını açıklayan Sayın İbrahim Alimoğlu bildiğimiz gibi TÜMMER Başkanlığı'nda yürütmekteydi. Ama bundan sonra muhtemelen bu yarışlara Ege İhracatçı Birlikleri Başkan adayı olarak devam edecek. Lakin sürpriz bir adayın da ismi kulislerde konuşulmakta. Gene Afyonkarahisar'dan Serkan Sarıçiçek bugün Afyon İscehisar Mermerciler Derneği'nin yapmış olduğu proje kapsamında adaylığını bugün açıklaması bekleniyor. Gelişmeleri bundan sonra sizlerle birlikte değerlendireceğiz. Bu akşamki toplantıyı bir görelim. Ondan sonra gene sizlerle birlikte olacağız. Şimdilik iyi günler, başarılar diliyorum.